Adana'nın Yüreğir Hadırlı beldesinde, o zaman Hadırlı jandarmaya bağlıydı. Şimdi sanırım polis alanına girdi. Bir cinayet ihbarını alan jandarma olay yerine ekip gönderip soruşturmaya esas teşkil edecek delilleri toplamaya başlar. Olayın faili yirmi bir yaşında yedi buçuk aylık bebeği ve yatalak babasıyla bir göz odada kalan bir genç annedir. Kızın kocası Malatya'da uzun dönem askerdir ve başka da kimseleri yoktur. Babalarının Bağkur aylığı ile geçinmektedirler. Bu kız gece dokuz sularında çocuğu uyutmaya çalışırken birden omuzlarından kendini birinin kavradığını fark eder ve irkilerek döner. Kapkara çehreli, sakallı ve deri ceketli bir adamı karşısında görüp şiddetle boğuşmaya başlar. Eve televizyon falan çalmak için giren zannediyorum bu Jono erkeği evde savunmasız da bir kız görünce şehvete düşüp televizyonu almadan kızı da oracıkta aradan çıkartmak ister. Ama kız çok çetin ceviz çıkar. Yokluklar içindeki hayatı kendini de sertleştirmiştir. Jono'yu tekmeleyerek yere indirip inisiyatifi eline geçirmekle kalmaz. Duvarda asılı tek kırma on gauge av tüfeğini de indirip hop dur diye birden kapıya hamle edip kaçmaya yeltenen Jono'nun yan tarafına doğru omuzlayıp nişan alıp o loş karanlıkta iki buçuk metre mesafeden tetiği çeker. Jandarma başçavuş erlerle çevre güvenliğini sağladıktan sonra kapıyı aralayıp eve girer. Savcının gelmesine daha henüz vardır. Savcı geldiğinde ne olmuş diye illaki soracağı için ve boş cevap vermemek uğruna içerideki durumu da hemen bir göz atar. Yerde gözleri açık olan ve bir kan havuzu ortasında duran deri ceketli ceset sağ kaburga bölgesinden iki numara Chevrolet'in saçma salvosu yiyerek iki akciğeri ve kalbi falan kıyma haline gelip çok feci can vermiştir. Başçavuş etrafa baktığında olaydaki boğuşma izlerini bir çıkık kapı menteşesiyle yüzünde hafif bir morluk olan bir adet kız olarak tespit eder. Yani kendini koruma, nefsi müdafaa özellikleri olsa da şüpheye mahal bırakmayacak tarzda değildir. Kız cinayetle hala kovuşturulabilecek durumdadır. Başçavuş kıza bakar. Kendisi cinayet aleti olan tüfeği yere atmış ve umursamaz bir ifadeyle kucağında bebeği pışpışlamaktadır. Oradan kafasını çevirip yatalak ve kendisini izlemekte olan yaşlı adama bir bakış atar. Olayın muhtemel sonuçlarından rahatsız olur. Asker olan eşin ruh hali, babaya ve bebeğe kimin nasıl bakacağı falan gibi sorular hepsi saniyeler içinde beyninde yankılanmaya başlar. Sonra cesedin yanına çömelerek hızlıca üzerine arar. Cesedin kemerinde bir adet ruhsatsız, kısa namlu, Snub Nose Smith Wesson revolver bulunur. Başçavuş silahı tam tetik korumasından serçe parmağıyla kaldırmış, markasına bakarken savcı gözlerini ovalayarak, esneyerek ve yanında doktorla, katiple falan bir zamanlar Anadolu'daki gibi eve girer.
Başçavuş savcıyı görüp "O hoş geldiniz sayın savcım" diye ayaklanırken silahı saniyenin beşte birinde hemen maktulün üzerine geri bırakır. Ama kemerine değil de doğrudan eline bırakır. O andan itibaren deliller ırza tasaddi ve tecavüz niyetiyle eve zorla ve silahla girip maksadına ulaşmak için cebir uygularken ölen bir Cono'yu göstermektedir artık. Silah ateşlenmemiş olsa dahi elinde olunca görünüşe göre çekilmiştir. Silah belden çıkınca tehlikeliliğin ölçütü yükselmiş ve kızın ona vurması ölçülü bir tepki haline gelmiştir. Yani nefsi müdafaa koşulları tam olarak karşılanmıştır. Maktulün yarası da sırtında değil nispeten ön tarafında olduğundan olay etkin savunma ile sonuçlanır. Kız verdiği ifadesinin ardından tutuklanmaz ve imza verip evine döner. Mahallelisi namusunu cebren koruduğu için kendisini daha çok benimser. Cono'nun üzerinden kimlik çıkmaz. Hatta sonra morgda polis kendisini çok Adana polisine yaraşır bir yöntemle teşhis eder. O sırada nezarette olan beş Cono'yu getirip bunu tanıyan var mı lan diye sorarak teşhis ettirirler. İkisi aa bu bizim şey değil mi derler. Öyle anlaşılır kim olduğu. Peki başçavuşu üzerine vazife olmamakla beraber böyle bir şey yapmaya iten nedir? Her mesleğin paradoksu farklı. Kanun ile iyilik arasında kalan polisin veya jandarmanın inisiyatifi alarak temsil ettikleri her şeyi geride bırakması ve bir kereliğine vicdanlarına boyun eğip iyiliği seçmesi, işte yukarıdan bakınca delilleri karartma ve kamuya karşı işlenen bir suç olarak görülebilir. Ama çok daha yukarıdan bulutların üzerinden bakınca ise o işte insanların uğruna kutsal kitaplar yazdığı bir andır. Onca kötülüğün, şerefsizliğin, çıkarın, birbirini hiç uğruna satmanın ortasında ölmeden ulan ben dünyada şu iyiliği de yaptım diyebilmek iyi olan bir insan için önemli olsa gerek. Bu trend cep telefonlarıyla her şeyin her saniye kamera altında olduğu ve iyi insanın kötüler kadar cevval olmaması yüzünden günümüzde çok azalmış durumdadır. O yüzden Hulusi Kentmen zamanları diyorum. Ha bu yazıdan bu durumu savunduğumda anlaşılmasın. Zira kanun yerine adalet dağıtmaya başlarsanız o işin sonunda Rorschach'a bağlar ve iyilik ve adalet adına sokaklarda canoları siz vurmaya başlarsınız. Ama bu genç annenin namusunu cesaretle ve zorla koruyor olması ve kanun usulüne tam işletildiği zaman kendisinin, babasının, bebeğinin ve askerdeki eşinin hayatlarının artık hayatta olmayan bir tecavüzcü ve gaspçı yüzünden sekteye uğrayacak olması yüzünden bazen evrenin kozmik güçleri sizi o silahı maktulün kemeri yerine eline koymanızı sağlar. Maradona'ya Dünya Kupası kazandıran Tanrı'nın eli mevzusunun aksine başçavuşun olayların akışını değiştiren bu eli bence mutlak iyiyi temsil eder.